Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle 2 yemek kaşığı kahve ve aynı oranla 2 yemek kaşığı şeker ile birlikte çok güzel ve çok lezzetli bir kahve yapacağız. Şimdi öncelikle 2 yemek kaşığı kahvemizi ilave edelim. Ardından aynı oranla dediğim gibi 2 yemek kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz. Tabii ki suyumuzu ilave ettikten sonra güzelce karıştırmaya başlıyoruz. Karıştırırken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey kıvamı açılana kadar ve krema kıvamına gelene kadar karıştıracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben karıştırdım güzelce. Kıvamı elde ettiğime inanıyorum. Akışkan, gayet güzel krema kıvamını, rengi açıldı. Buna inandıktan sonra kaşığımla çırpıcımı ayırmak için yardım alıyorum. Ardından size tekrar kıvamını göstermek istiyorum. Tam olarak böyle bir kıvam. Şimdi sırada işin en, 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 en zevkli kısmı süsleme kısmı ve sunum kısmı. Şimdi kahvemizin ana maddesi olan, kahvemizin en güzel, en anlamlı kılan sütümüzü ilave etmemiz gerekiyor. Sütümüzü güzelce ilave ediyoruz arkadaşlar. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey, sütümüzü çok fazla bardağın çok ucuna kadar doldurmuyoruz. Çünkü kremamızı ilave edeceğiz. O yüzden biraz boşluk bırakmamız gerekiyor. Ardından kremamı alıyorum ve kaşık yardımıyla süslemek için döküyorum üstüne. Gördüğünüz gibi ben bitter kullandım arkadaşlar. Siz isterseniz başka bir şeyle süsleyebilirsiniz. Yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kahve. Hepiniz denemelisiniz.